Herkese merhaba. Bugün videomuzda G T A San Andreas oynayacağız. Hadi videoya geçelim. Evet, oyunun sesi biraz kısık olmuş. Şuradan sesi biraz açarsam. Evet, böyle daha iyi. Start game diyelim ve başlayalım.
This Ballas country.
Herhalde bizi burada bırakacaklar. Bura Ballasların mekanı.
You don't bang.
This is car fifty-eight.
See you around like a donut, Carl.
Pendlebury's down.
Oh, motherfucker!
Big Smoke. Araba gitti kardeşim.
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy round here. Grab a bike and pedal. Either you ain't got now.
Evet, kendi bölgemize dönmeliyiz.
Follow my lead.
Get on the bike. Tamam, bindik.
Takes you back some, huh, C J?
Aha.
Yeah. Things has changed around here.
Öyle gidiyorduk herhalde. Ne diyor? Uzaktasın diyor. Si Sweet'i takip et.
C J, watch your back round here, man.
E, Sweet sen yavaş gidiyorsun.
I get your back.
Ben ne yapabilirim?
I thought this was family's turf.
İlla dibinden dibinden mi gidelim yani?
Yeah, them lies them. We don't roll with them no more.
Lan Ballaslar ateş ediyor.
Move it, C J.
Vinewood. İyiymiş. İki, iki kere toplarsan diyor. Zıplar diyor. Ya Sweet az hızlı sür şu bisiklete. Allah için ya.
Keep up, C J.
Ya Sweet adam var. Nereden zaten adamlar ateş ediyor.
Shit, a Ballas car's onto us. Split up. Keep up, motherfucker. Just a liability, C J.
Ryder'ı takip et. Edelim. Ryder az hızlı sür kardeşim.
Why you probably coming back?
Lan. Lan çekilsene adam. Dayıcım çekil. Lan Ryder. Nereden gidiyorsun? Buradan gitmiyoruz mu? Ne yapıyor lan orada?
Straight back into the game, right, dog?
Ya Ryder. Uzaklaşınca uzaklaş diyor. Kendi hareket etmiyor. Buralar hep bizim mekanlar buralar.
Ryder'ı takip etmiyorum seni.
East Coast got you all stand out, home.
Şimdi Ryder'ın gelmesi lazımdı. Lazım değilmiş.
We got them motherfuckers, though. Showed them niggas some gangster. Ryder, nigga. So when you leaving, Carl?
I ain't sure. Thought I might stay. Things are fucked up.
Well, the last thing we need is your help.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Hey, we gonna call for hood rats. Chill the hell out. You want some?
I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later.
Hey, yo, just drop in. We all hanging out. Chill. And get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
Ne diyor? Git tıraş ol falan mı diyor? Bir şeyler diyor. Evet. Burada kaydedebilirsin diyor C J'in evi. Burada ne diyor? Bir tane şeyi park edebilirsin diyor garajına. Araç. Oradan git diyor işte. Evin içine girmek için çık diyor. Mission passed. Ee, bir save alalım.
Telling me to lose some weight.
Evet. Ee, kaydedince altı saat geçiyormuş oyun süresi olarak. Oraya kaydedelim. Okey. Şöyle bir üst kata bakalım ne var ne yok. Bura ne? Bura boş. Burada bir tane fotoğraf makinesi var. Tamam geç. Orada bizim soyunma odası. Zaten kıyafeti yok. Buraya girmeye gerek de yok yani. Şimdi ilk görevimize gidelim bakalım. Ne diyor? Ryder'ı gör diyor. Ryder seni göreceğim kardeşim.
Watch out!
Ben kilo vermiş. Bisiklete binmek kilo yaktırıyor demek. Böyle sürekli bisiklete binsek bizde kilo falan kalmaz.
Hey, man, what you want?
Seeing my homie. What's up with you?
Yeah, homie, yeah, yeah, it's good to see you back.
Bu videolar herhalde çok uzun sürecek gibi.
No homie love? No hug?
Oh, for sure, for sure, my nigga.
Ama
My bad. What's cracking with you?
neyse muhabbete geçiyorlar herhalde.
Hey, man, what you strapped for?
Man, some pizza place keeps painting over our hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. The fucking Grove Street.
You down?
I'm always down.
Ryder silahı aldı. Kesin olay çıkaracak şimdi gidince.
Yeah. Let's go, bitch.
Dediğim gibi bu videoluk böyle olsun.
Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Bundan sonra büyük ihtimalle atlarım o Ryder'ı. Aradaki sahneleri. Ne diyor? Ryder'la birlikte berbere git.
Hey, you still run the barbershop?
Gidelim. Bisiklete gitsek olmuyor muydu?
Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago.
Hadi gidelim bari.
The way I let that old fool in my head.
Yeah, I think I'll get cut up.
Şöyle aradan geçemedim.
Whatever.
Fantastic, you hit.
You got five minutes? I be cutting you like a D J.
Berber nerede? Berber burada.
So when you running off again?
I'm not. I'm thinking of staying.
Why?
My family, the homies is here.
We were always here, fool.
Evet, mükemmel durdum.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Ne diyor?
Don't expect me to kiss your ass for nothing.
Berbere git diyor. Gidelim. Şöyle arabayı bir düzgün park edelim.
You still Buster to me.
<laughs> Yeah, okay, thanks, homie.
Yeah, don't mention it.
Evet, böyle güzel.
Here's the check.
Selamünaleyküm berber dayı. Dayı sen ölmüş gibisin ya. Yani şöyle bir bakınca. Neyse hadi oturalım bakalım. İnşallah
What are you after, Carl?
kulağımız falan kesmez. Ne diyor? Hangisi iyi? Şöyle bir deneyelim. Dayı bana sakal ekledi adam. Adam tıraş makinesinde sakal ekliyor. İşte bu da ayrı bir şey. Özellik. Güzel ya. Bunu al gitsin.
Dad used to get a cut just like
Aynen güzel oldu. Hadi görüşürüz dayı. Allah'a emanet ol.
you need your cut.
Evet artık girebiliriz.
Shit.
Ben de çok yakışıklıyım değil mi kardeşim?
Told you he was crazy. And you jacked up. Man, what's this? Shit look
Bir de bir kıyafet falan alsaydık böyle atletle gezmek olmuyor yani.
respect for the hood. All clean and shit.
Piczacıya mı gideceğiz şimdi?
You looking too skinny, C J. I wanna get us something to eat.
Skinny, ince.
I'm gonna finish this.
Zayıf mıyım lan ben?
Take care of business.
Az önce o kadar yağ gösteriyordu vücudumda. Enerji kaybedince buraya gidebilirsin gibi bir şey diyor herhalde. Yemek yediğin zaman enerji kazanırsın ama çok fazla yersen şişman olursun. Gidelim bari. Ne diyor? Basılı tut diyor. Hı, tamam anladım.
What? Oh, what would you like?
Ne yiyelim? Salata on dolar. on dolar kaç lira yapıyor? altmış beş lira salata maşallah kardeşim. Ben beter iki dolar güzel. Tamam hadi gidelim. Ryder nereye geldi lan buraya? Oo, silahla geliyor. Ryder olay çıkarma gözünü seveyim.
Look what you Get the way.
Again.
It ain't me, fool.
Ya Ryder.
No one else is that tall.
Başımıza bela açacak şimdi.
I feel sorry for your dad.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
Same old C J. Bust.
Ya Ryder hadi gidelim ya.
Oh, shit.
Evet Ryder, mutlu musun kardeşim?
This pizza parlor's no pushover.
Ama arabanın şeklini değişmiş lan. Ben böyle bırakmamıştım. Nerede lan bu? Gel lan buraya.
What you waiting for, fool? Back to the grove, motherfucker.
Öldüreceğim lan seni.
Me.
Tamam. Bunu öldürmeden eve gitmek yok. Tabii düzgün ezemedim ki adamı. Şey, bunda silah varmış. Silah alayım. Lazım olur.
C J.
Tamam. Ryder'ın arabasına bindik. Şekil, seni de ezmeyeyim. Ee, evet. Yemedi. Havalı bir şekilde dönmeye çalıştım ama işe yaramadı. Demek ki neymiş? Düzgünce sürmek gerekiyormuş. Evet, güzel.
Let's drop by and see Sweet. He been yapping on about that graffiti, too. Later, homie.
Şimdi Sweet'in görevi açıldı. Video kaç dakika oldu? Ee, bir görev daha yapar mıyız? Hadi bir görev daha yapalım. Sonra kaydederim.
Come on, fat boy.
Tagging up turf.
Come on, fat boy. Fat boy, look at here, running man.
Big Smoke versus. Sweet.
What you think you back on the set?
I told you that, bruh.
Your word don't mean shit around here.
Come on, man. Give me a break.
You gotta go hit up the hood. C J, let them know you back on the set. Johnson Brothers is rolling.
Burada boş muhabbet yapıyorlar herhalde. Johnson kardeşler falan diyor.
Hit shit up.
Biz Carl Johnson.
Set first. It all. We spread out, take the whole hood back. We already spread out, fat man.
Ya Big Smoke. Git az kilo ver.
What you got for a
Kaç kilo almışsın?
Hey, wait up.
Ah, you hang with your brother, huh?
Ee, bekle diyor. Anladığım kadar çevirmeye çalışıyorum.
Oh, man. Come on. It's been simple. You wanna drive?
Yeah, for sure.
Ee, her zaman ben sürerim kardeşim. Sweet'in Sweet'in arabasına bin. Bindik. Hadi gidelim.
C J, I warned you.
Evet. Nereye gideceğiz? Dümdüz gidelim ben. Lan.
You want me friend or something?
Şimdi Sweet abimiz bize grafiti yapmayı öğretecek.
Those rollers that I tagged us up.
Yani bastırıyorsun. Grove Street for Life. İyiymiş. Tamam, ben yaparım bunu. Geç buraya.
You go get them, and I'll keep the engine running.
Nereye? Burayı yapmışız. Yeşil yer. Nere? Bura. Yapalım. Buralar basit ya. Diğeri nerede? Diğeri Diğeri burada. Şimdi araba bu, bu mudur yani görev? İki tane sprey yaptık. Bu niye buraya çıktı? Oo, C J çıldırdı.
Come on, let's cruise in the Ballas territory.
Ballasların mekana gidelim.
Çalıyor. Neyse ben bu telefona sonra bakarım. Şöyle pozumuzu da verelim. Ya da evet, böyle daha güzel. C J bak bana. Cevap vermek istemiyorum şu anda telefona. Niye beni zorluyorsun? Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu kadar. İleride tabii bunun devamı gelecek yani bu videoların. Bu sizin attığınız like'a ve izlemeye bağlı. Yani eğer videolara like atarsanız bu daha sık bir şekilde gelir. Ama çok fazla izlenmezse falan daha sıklıkla gelir. Hepinize izlediğiniz için tekrardan teşekkürler.